Kısaca erişkinde subaortik membran ve buna bağlı darlığın ekokardiyografisine ilişkin bilgi bulabilirsiniz. Diskret subaortik stenozun dört anatomik varyantı var. En yaygın olanı şu e, slayttaki ince fibroz membran. Bunun dışında işte fibrotik halka bir ring şeklinde olabilir. Düzensiz fibromüsküler doku şeklinde olabilir ya da uzun e, tünel benzeri bir tıkanıklık şeklinde de olabilir. Her ne kadar konjenital bir defekt olarak sınıflandırılsa da yeni doğan ve infantlarda hastalığa neredeyse hiç rastlanmaz. Sol ventrikül çıkış yolundaki bazı geometrik değişikliklerin türbülanslı akışa yol açtığı ve bunun da L V O T'de endotelyal proliferasyona neden olarak edinsel olarak subaortik membran gelişimine yol açabileceği speküle edilmiştir. Çoğu hastada membran ventriküler septuma bağlıdır ve L V O T'de darlığa sebep olur ama bazı hastalarda daha aşağı yerleşimli olabilir ya da bazı hastalarda da aort küspislerine tutunarak onların da hareketine engel olabilir. Aort kapağının açılımı normal olduğu halde transaortik artmış gradient var ise subaortik membrandan şüphe edilmeli. Ancak bazen hemodinamik önemli bir darlık olmadan da subaortik membran bulunabiliyor. Bu durumda da membran komşuluğunda akım hızı artışı dikkat çekebilir. Bazen septum bazalinin hipertrofisi membranı gizleyebilir. Bu durumda da T daha iyi bilgi verir. Bu parasternal uzun aks görüntülerinde dört ayrı hastaya ait e, subaortik membran görünümleri var. Bakın şurada görünüyor subaortik membran. Yaklaşık aort kapağının e, yedi sekiz milimetre kadar e, altında. E, bu hastada ise membran şurada, karşıda da e, mitral kapakta tutunma yerine ait bir şey göremiyorum ben. Orada yok. Bu da e, biküspit aortanın eşlik ettiği bir subaortik membran. Bir başka hastada membran şurada, fakat e, sağ koroner küspis, non koroner küspis, sol koroner küspis üzerinde e, çok yoğun bir kalsifikasyon gelişmiş bir hasta. E, birazdan bu hastanın kısa aks görüntüsünü de göstereceğim. Burada ise bakın membranı şöyle görüyoruz. Karşıda e, anterior mitral kapak üzerindeki bölümü de ayrıca görülüyor.
E, bazen e, zoom yapmak membranı ya da aort kapağına ilişkin ayrıntıları daha iyi görmemizi sağlayabilir bu görüntülerde olduğu gibi. E, bakın membran burada, e, sağ koroner küspis, non koroner küspis, bu e, sol koroner küspisin üzerindeki kalsifikasyon. Burada yine üzerinde kalsifikasyon gelişmiş bir başka membranlı hasta var. Bu da aort kapağına daha uzak yerleşmiş bir membran görüntüsü, septuma tutunmuş ve A M V L'ye tutunmuş bölümü görünüyor. Burada da apikal beş boşluk görüntülerinde membran görüntülerini göreceğiz. Bakın burada aort kapağını görüyoruz. Membran onun altında, yaklaşık bir santimetre kadar altında. Burada da aort kapağına çok daha yakın bir membran var. Yine biraz kalsifiye olmuş. Burada ise e, biküspit aortanın eşlik ettiği bir membran görüntüsü var. Membran şurada görünüyor. Burada da bir başka hastada yine üzerinde e, kalsifik bir bölüm olan membran görüntüsünü görüyoruz. Kısa aks görüntülerde biraz önce o yoğun kalsifikasyon olan görüntülü hastanın e, non-koroner, sağ koroner küspis, sol koroner küspisin üzerinde yoğun bir kalsifikasyon oturmuş durumda. Bu da biküspit kapağı olan bir e, bir, e, subaortik membranlı hastanın kapağını görüyoruz. Bu da transözofageal ekokardiyografide aort kapağının kısa eksen görüntüsü. E, kapakta hem böyle bir titreşim görüyoruz hem de erken kapanma var. Birazdan onun M-mod görüntülerini de göstereceğim. Şimdi e, subaortik bölgede fix bir darlık var ise e, aort kapağında erkenden prematür bir kapanma görüyoruz. Normalde aort kapağı açıldığında böyle bir e, kutucuk şeklinde olmasını bekliyoruz. Bakın burada e, kapak açılmış ve hemencecik kapanma belirtisi göstermiş. Yani prematür bir kapanması var. Burada da yine erken kapanma var. Subaortik dinamik darlıklardan farkı, subaortik dinamik darlıklarda aorttaki bu prematür kapanma daha geç oluyor sistolün sonuna doğru.
Renkli Doppler e, inceleme de tabii ki bize bilgi veriyor subaortik membran e, olan hastalarda. Örneğin burada e, apikal beş boşluk görüntüde aort kapağında yetersizlik oluştuğunu görüyoruz. Pisa görüntüsü e, normal bir aort stenozundan farklı olarak e, normal aort darlığı, kapak darlığı olsaydı PISA'yı hemen kapağın öncesinde görecektik. L V O T'nin biraz öncesinde görüyoruz PISA'yı. Bu da bize bir subaortik membrandan şüphe etmemiz gerektiği yönünde bir işaret. Bu hastada ise ciddi aort yetersizliği var. Bu aynı zamanda aort koarktasyonu olan bir hastanın görüntüsü. Ve bu hastada ise minicik bir aort yetersizliği olmuş. Bakın hemen membranın öncesinde PISA oluştuğunu görüyoruz. Bu da bir başka subaortik membranlı hastanın görüntüsü. Aort yetersizliği var. Yine darlığa ilişkin PISA görülüyor. Membranın fibroblastik dokusu aort kapağına doğru ilerleyebilir ve stenoza bağlı hızlı jet aort kapağını travmatize edebilir. Bu da aort yetersizliği gelişmesine sebep olabilir. Erişkin hastalarda aort yetersizliği genellikle hafif ancak progresyon gösterebilir ve bazı hastalarda da cerrahiden sonra da devam edebilir. Transaortic Continuous Wave Doppler incelemesinde e, darlığın derecesini tespit edebiliriz. Örneğin bu hastada e, pik velositesi neredeyse beş metre bölü saniye civarında. Yine bu hastada da subaortik membrana bağlı darlık var. Ama örneğin şu hastada e, neredeyse iki metre bölü saniye civarında e, transaortik e, velosite, asıl aort yetersizliği oluşmuş bir hasta. Bu hastada ise membrana bağlı velosite dört metre bölü saniye bir gradient var ama subaortik bölgede sistol sonuna doğru e, ventrikülün o bölgede dinamik olması sebebiyle e, sistol sonuna doğru artış gösteren bir gradient de ayrıca görülüyor. Çocuk hastalarla karşılaştırıldığında diskret subaortik darlık saptanan yetişkinlerde tipik olarak daha yavaş bir hemodinamik kötüleşme görüyoruz ve daha uzun olaysız sağ kalım oranı var erişkin hastalarda. Subaortik membrana bağlı darlıkta cerrahi endikasyon kriterleri ve zamanlama tartışmalı olmakla birlikte ortalama gradient elli milimetre civa ve üzerinde ise bu hastalarda cerrahi düşünülür.
Biraz önce de söylemiştik, eğer transtorasik ekoda görüntü yeterli değilse ve biz membrandan şüphe etmişsek tanıyı doğrulamak için transözofagiyal ekokardiyografi yapabiliriz. Bakın bu kapakta da sistolde erken kapanma görünüyor ve aort yetersizliğine bağlı olarak muhtemelen e, membranda da bir diastolik titreşim görüyoruz. Bu da aynı hastanın e, renkli Doppler görüntüsü. Gerçekten de aort yetersizliği gelişmiş ve gradientte olan bir hasta membrana bağlı. Orada sistolde hız artmış. Üç boyutlu ekokardiyografi de e, bu hastalarda bilgi verebilir. Örneğin bu hastada aort kapağı burada, e, subaortik membranı görüyoruz. Yine bu durağan görüntüde de subaortik membran buraya yerleşmiş durumda. Özellikle kısa aks görüntülerde e, membranın şeklini çok daha iyi e, belirleyebiliriz üç boyutlu görüntülerde. Son olarak eşlik edebilen e, hastalıklardan söz etmek istiyorum. Subaortik membran izole de görülebilir ancak sıklıkla ventriküler septal defekt, biküspit aorta, aort koarktasyonu, patent ductus arteriosus, pulmoner darlık gibi çeşitli konjenital anomaliler eşlik edebilir. Sıklıkla diğer konjenital anomaliler açısından değerlendirilmekte olan hastalarda rastlantısal olarak membranda tespit edebilir. Örneğin o hastalardan bir tanesinde suprasternal renkli Doppler görüntüde aort koarktasyonu, burada da diastolde de gradientin devam ettiğini görüyoruz. Aort koarktasyonunun continuous wave Doppler görüntüsü. Yine biraz önce de görmüştük. Biküspit aorta da eşlik edebilir. Yine patent ductus arteriosus da e, membrana eşlik edebilir.